Evet çocuklar, hepinize merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabı 9. sınıf Denklem Eşitsizlikler adlı 3. ünitenin 120. sayfasındaki denklem çözümü alıştırmalarıyla devam ediyoruz. Şimdi birinci soruda gördüğünüz gibi parantezleri katsayılarla dağıtmam gerekecek. Burada artı eksi çarpımlarına dikkat edin. İşaret değişimlerine dikkat edin. Bunun dışında bizi çok zorlayacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Eşittir 8x artı 40 diye yazdıktan sonra biliyorsunuz denklem çözümünde bilinenler ve bilinmeyenler farklı taraflara alındığı zaman soru daha kolay çözülebiliyor. Sol tarafta gördüğün gibi x'ler kendi arasında toplandığında 8x eksi 24 eşittir. Denklemin sağ tarafında zaten 8x artı 40 ifadesi var. Bilinenler ve bilinmeyenler bir tarafa ifadesini yazarsanız eksi 64'ün 16x olduğunu görürsünüz. Bakın şuradaki eksi 8x'i buraya attım. 40'ı da sol tarafa attım. Bildiğiniz gibi amaç x'i yalnız bırakmaktı denklem çözerken. O halde bizim x değerimiz eksi 4 olarak bulunacaktır. Bunun adı köktür. Biliyorsunuz. X'i bulduğunuz zaman işimiz büyük oranda bitiyor. Ama soru çözüm kümesini sorduğu için, bakın soru çözüm kümesini soruyor. Biz çözüm kümesini Ç ve K harfleriyle gösterdiğimiz için ve küme adını verdiğimiz için Ç ve K harflerinden sonra bir küme parantezi açmamız küme belirteceği için ve az önce bulduğumuz kök veya kökler her neyse burada bir tane kök var. Onu kümenin içerisine yazmamız yeterli olacak. İkinci soruda yine aynı şekilde parantezin önce içinden başlayın ve dağıtarak işe başlarsanız hata yapma şansınızı azaltmış olursunuz. İçerideki parantezi dağıttığımız zaman eksi 18 eksi 6x diye dağıldığını göreceksiniz. Eşittir 0. Bir de işlemlerinizi yaparken adım adım yaparsanız, aşama aşama yaparsanız çok daha kolay sonuca ulaşacaksınız. Yani sorudaki ifadeyi baştan sona bir kere daha yazmanızda fayda var. Bakın 3x eksi 5'i bir kere daha yazdım. Şu köşeli parantezin içinde aynı cins olan ifadeleri, x'li ifadeleri kendi arasında toplayabilirim. X'li olmayan 6 ve eksi 18 sayılarını da kendi arasında toplayıp sonucu buraya yazabilirim.
Bunun 0 olduğunu biliyorum. X'leri yine kendi arasında bakın. Tabii şuradaki eksiği dağıttığımı düşünerek işlemleri gerçekleştiriyorum. Artı 5x oldu. Burası artı oldu. 8x. Burası da yine artı oldu. Artı 12 eksi 5 7 eşittir 0'dan. Buradan da x değerini yani kökümüzü eksi 7 bölü 8 olarak, yani çözüm kümemizi eksi 7 bölü 8 olarak bulursunuz. Devam edelim. 3 numaralı soruda denklemin kökü verilmiş. Yani sana aslında burada x değerini vermiş. O zaman soruda x gördüğün yere 4 yazmam yeterlidir. Bakınız x gördüğümüz yerlere 4 yazalım. Yeterlidir. X gördüğüm yere 4 yazdığım zaman 8 artı a eksi 5 bölü 4a eksi 7 eşittir. X yerine 4 yazıyorum. Bakın yukarısı 5 oluyor. Sağ eşitliğin sağ tarafı 5 bölü 3 olarak karşımıza çıkıyor. Burada arada eşittir var ve eşitliğin sol ve sağ taraflarında birer kesir çizgisi olduğuna göre içler dışlar çarpımı dediğimiz çarpım için müsait bir ortam var. Bu içler dışlar çarpımını yaptığınız zaman 3a artı 9 eşittir 20a eksi 35 eşitliğini yakalar. Burada bilinmeyenimiz a'dır. Bunu yalnız bırakırsanız 17a eşittir 44. Dolayısıyla a değerini burada rasyonel olarak bırakın yeterlidir. 4 numaralı soruya bakalım. 4 numaralı soruda denklemin çözüm kümesinin tüm gerçek sayılar. Yani bunun anlamı neydi? Tüm gerçek sayılar sayısı sonsuzdur, öyle değil mi? Sonsuz tane. Bizim formatımız neydi? Ax artı b eşittir 0 formatıydı. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem formatıydı. Bunun 0 olabilmesi için x'in katsayısının 0 olması, x'in katsayısı olmayan diğer sabit terimin de yine 0 olması gerekiyordu. Şimdi biz sorumuzu x'in katsayısı belli olacak şekilde yazalım. Şuradaki eksi m'yi dağıttığınız zaman eksi 2mx artı 6m artı 6x eksi n eşittir 0. Bakın x'li terimleri x parantezine alıp da ax artı b formatına uygun şekilde yazabiliriz ifadeyi. Yani eksi 2m artı 6 x parantezinde. Daha sonra diğer terimleri yazarsanız 6m eksi n şeklinde ax artı b formatında az önce söylediğimiz x'in katsayısının 0 olduğunu, olması gerektiğini, x'in katsayısı olmayan ifadenin de yine 0 olması gerektiğini göreceksiniz. Ayrı ayrı bu eşitlikleri çözersem eksi 2m artı 6 eşittir 0 eşitliğinden m değerini hemen rahatlıkla 3 olarak Tespit edeceğim. Diğer eşitlikte m yerine 3 yazdığım zaman 6 çarpı 3 eksi m eşittir 0 eşitliğinden n değerinde bakın rahatlıkla 18 olarak bulacaksınız. Sıradaki sorularla devam edelim. 5 numaralı sorudayız. Bir eşitsizlik sorusu 5 numaralı soru. 3 tarafı olan bir eşitsizlik verilmiş. X'in değer aralığını bulmamız isteniyor. Yani şuradaki ortadaki x'i yalnız bırakmamız için neler gerekiyorsa onu yapacağız. O zaman x'i yalnız bırakmak için fazlalıklardan kurtulmamız lazım. Bakın paydada bir 3 fazlalığı var. Bu 3 fazlalığından kurtulmak için eşitsizliği komple 3 ile genişleterek, 3 ile çarparak pozitif bir sayıyla çarpma hakkım vardı. O 3'ten kurtulabilirim. Bakın 3'ü dağıttığım zaman eşitsizliğe eksi 6 küçük eşit x eksi 4 küçüktür 12'yi elde ederim. Bakın x'i yalnız bırakmak için bu sefer eksi 4'ten kurtulmam lazım. Eksi 4'ten nasıl kurtulurum? Bunu nötrleyen sayı artı 4'tür. O zaman eşitsizliğin her tarafına sırasıyla 4'ü ilave edebilirim. O zaman ne karşıma çıkar? Eksi 2 küçük eşit x küçük 16 ifadesi karşıma çıkar. Şimdi evet, x'i yalnız bırakmayı başardım. Bunu sayı doğrusunda nasıl gösteririz? Bunu sayı doğrusunda göstermek için şöyle bir sayı doğrumuz olsun. Sayı doğrumuzda uç noktaları işaretleyelim. Örneğin burası eksi 2, burası 16 olsun. Şimdi aralığa dikkat ederseniz eksi 2'nin dahil olduğunu, yani eksi 2'nin de çözüm kümesine dahil olduğunu ama 16'nın içinin boş olduğunu, yani dahil olmadığını şu şekilde gösterebilirim. Tabi bunlar ve bunların arasındaki tüm reel sayılar şöyle mavi kalemle tarıyorum, çözüme dahil olacaktır. O zaman bu çözüm kümesini bakın mavi kalemle yazıyorum. Nasıl gösterebilirim? Eksi 2 çözümüme dahil olduğu için köşeli parantez virgül 16 çözümüme dahil olmadığı için 16'nın yanına bir açık parantez koyup sorunun cevabını bu şekilde verebilirsiniz. 6 numaralı soruya bakalım. 6 numaralı soruda yine bir A reel sayısı eksi 4 ile 5 aralığında bu eşitsizlik veriliyor. A'nın reel sayı olduğuna dikkat edin. Yani bu A'nın sizin bildiğiniz anlamda tam sayılarla değer verecek kadar kısıtlı olmadığını bize mesaj halinde veriyor. Yani burada sen aralık incelemesi yapacaksın. Bunun sana verdiği en büyük mesaj aralık incelemesi. Aralık incelemesi ne demek? İşte yukarıdaki soruda yaptığımız gibi aynı bir sayıyla eşitsizliğin sağ ve sol tarafını genişletmek, çarpmak, bölmek veya her taraftan aynı sayıyı çıkarmak şeklinde bir inceleme yapman gerektiği söyleniyor. Şimdi bu eşitsizliğe göre biz 3a eksi eksi 3a artı 7 tam sayısını ortada bulmaya çalışacağız. Şimdi bakın a'yı eksi 3 ile çarpmam lazım. O halde bu eşitsizliğin her tarafını eksi 3 ile şöyle çarpmam gerekiyor. Fakat dikkat edin, eksiden dolayı mutlaka yönümüzü değiştireceğiz. Tamam mı? Yönümüzü değiştirdiğimiz zaman karşımıza nasıl bir şey çıkacak? 12 büyüktür. Bakın yön değişti, buna dikkat. Eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 3a büyük eşittir eksi 15 gibi bir sonuç karşımıza çıkacak. Yönlere dikkat. Yön değişimine dikkat. Daha sonra bakın 7 ilave etmem lazım. Çünkü soru bizden 3a'nın 7 fazlasını istiyor. 7 ilave ettiğim zaman 12'ye 7 ilave ettiğiniz zaman 19 büyüktür. Eksi 3a artı 7. Zaten bunu elde etmeye çalışıyordum. Eksi 15'e 7 ilave ettiğiniz zaman eksi 8 sonucunu elde edeceksiniz. Şimdi eksi 3a artı 7'nin bu aralıkta alabileceği tam sayı değerlerini kaç tane olduğunu soruyor. Bizim yapmamız gereken 19'dan küçük olan, eksi 8'den büyük olan sayıların kaç tane olduğu, yani eksi 8 ile 19 arasındaki sayıların adedi soruluyor. 19 ile eksi 8'i burada toplarsanız, daha doğrusu 19 ile 8'i toplarsanız, yani 19'dan eksi 8'i çıkarırsanız bir başka anlamda bu aralıkta 27 tane tam sayının olduğunu görür ve sorunun cevabını vermiş olursunuz. Evet, 7 numaralı soruya bakalım. 7 numaralı soruda yine sorunun başlangıcı bizim için her zaman söylediğimiz gibi çok önemli. Yani burada da bize tam sayı demediği için biz burada yine az önceki soruda olduğu gibi aralık incelemesi yapmak zorundayız. X ve Y ile ilgili bazı değerler verilmiş.
Biz burada şıkları tek tek inceleyerek sorduğu şeyi cevaplamaya çalışalım. Şimdi 5 ve 9 aralığında x eksi 2'nin değeri, y artı 3'ün değeri de eksi 3 ile 6 aralığında verilmiş. Bakın bu ikisini taraf tarafa toplayabilirim. Bakın şöyle. Taraf tarafa toplama hakkım vardı. Şuraya yazıyorum. Dolayısıyla bu A şıkkının cevabı olacak. Sol tarafı ve sağ tarafı kendi arasında gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde A şıkkı bizden bunu istiyor. Toplayabilirim. Değil mi? Bakın ortam bunun için son derece müsait gördüğünüz gibi. Bunları taraf tarafa toplama şansım var. Bakın 5 ile eksi 3'ü gördüğünüz gibi taraf tarafa toplarsam 2 sonucunu elde ederim. Şimdi birinde küçük var, birinde küçük eşit var. Eğer aradaki eşitsizliklerin birinde eşitlik varsa, diğerinde eşitlik yoksa biz eşitlik yok koyacağız. Taraf tarafa topladığımız zaman küçük işaretini buraya koyacağız. Orta tarafları topladığın zaman x artı y artı 1 olacak. En sağ tarafta bakın ikisinde de küçük eşit olduğu için biz de buraya küçük eşit koyuyoruz. 15 neticesini bulacağız. Şimdi A şıkkında bizden x artı y'nin aralığı sorulduğu için şuradaki artı 1'den kurtulmamız lazım. Artı 1'den kurtulmamız için her tarafa eksi 1 ilave etmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman x artı y'nin aralığını bulmuş olacağız. Evet, gelelim Bolu şıkkına. Şimdi Bolu şıkkında bize sorulan x eksi y'nin ne olduğu. O zaman biz ne yapalım? Az öncekini temizleyeyim isterseniz. Bu sefer şurayı temizliyorum. Bu sefer y'nin işaretinin eksi olması isteniyor. İstersen şöyle yapalım. İkinci eşitsizliği y'nin eksi olmasını istediğim için komple eksiyle genişleteyim. Eksiyle genişlettiğim zaman tabii ki yön değişecek. Buna dikkat et. Yöne dikkat et. Eksiyle genişlettiğim zaman artı 3 büyük eşit eksi y eksi 3, tabii eksiyi dağıtıyorum. Büyük eşit eksi 6. Yani tabii şu eksi 3'ten kurtulmak için her tarafa artı 3 ilave etmem yeterli olacak. Artı 3 ilave edersem 6 büyük eşit eksi y büyük eşittir eksi 3. Bir başka deyişle eksi 3 küçük eşit eksi y küçük eşit 6 eşitsizliğini elde ederim. Yukarıda x ile ilgili bir değer aralığı vardı. Onu da yazalım. X ne ile ne arasındaydı? Tabii şu sorunun başında her tarafa artı 2 ekleyip x'i ortada yalnız bırakalım. 7 ile 11 arasında bir değer vardı. O zaman x eksi y'nin değer aralığını taraf tarafı topluyoruz. 7'den 3 çıktı 4. Bakın eşitsizliklerin farklı olduğuna dikkat edin. 17 şeklinde cevabımızı verebiliriz. Gelelim Ceyhan şıkkına. Şimdi C şıkkında taraf tarafa çarpma diye bir özelliğimiz yoktu. Peki ne yapıyorduk o zaman? Şimdi x'in değer aralığını bir kere daha yazalım. 7 ile 11 arasındaydı. Y de tek başına eksi 6 ile 3 arasındaydı. Şimdi taraf tarafa çarpma özelliğimiz yoktu ama şöyle bir yöntemimiz vardı. Bakın uç noktalardaki sayıları şöyle 7, 11. Aşağıdaki sayıları da şöyle farklı renkte yapayım. Eksi 6, 3 yapıp yukarıdaki sayılarla ilk önce 7 ile aşağıdaki eksi 6'yı ve 3'ü teker teker çarpalım. 7 kere eksi 6, eksi 42. Bulduğumuz sonuçları böyle yuvarlak içine alalım. 7 kere 3, 21. Daha sonra aynı şekilde 11, yukarıdaki 11 sayısını hem 6 ile hem 3 ile çarpıp aşağıya yazalım. 11 sayısını 6 ile çarptığın zaman, eksi 6 ile çarptığın zaman eksi 66, 11 sayısı 3 ile çarptığında 33 sonucunu bulursun. Bakın 4 tane sonuç bulduk. 1, 2, 3, 4 tane sonuç. Şimdi bunlardan hangisi maksimum, hangisi minimum, hangisi en büyük, hangisi en küçük? Burada eksi 66'nın minimum olduğunu, 33'ün de maksimum olduğunu gördüm. O halde diyebilirsin ki bu iki sayının x ve y sayılarının çarpımı 33'ten küçük olacak. Eksi 66'dan da büyük olacak diyebilirsin. Taraf tarafa çarpma özelliğimiz yok. Ancak çarpma ile ilgili değer aralığını bulmak için böyle güzel bir yöntemimiz var. Ç şıkkında da x'in zaten aralığı belli. 2 ile genişlettiğimiz zaman, bakın 2 ile genişlettiğimiz zaman 14 küçük 2x küçük eşittir 22. Y'yi de eksi 3 ile genişletmem gerekiyor. Tabii yön değişimine dikkat edeceksiniz. Eksi 9 küçük eşit eksi 3y küçük eşit 18 olur. Bu ikisini şimdi taraf tarafa toplarsınız. Şuraya yazıyorum. 5 küçük 2x eksi 3y küçük eşit 40 diye sorunun cevabını vermiş olursun. Peki son sorumuza geçelim. Son sorumuz 8 numaralı soru. Sorumuzu okuyalım. Önce bir temizleyelim. Bir aralıkta X sayısı bu sefer hem aralığın ortasında hem sonunda hem başında her yerde var. Ve burada x gerçek sayıların alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı soruluyor. Kaç farklı tam sayı olduğu soruluyor. Şimdi bu tip sorularda eğer x değişkeni eşitsizliğin her üç tarafında da mevcutsa ayrı ayrı inceleme yapacağız. Bakın eşitsizliğin önce kahverengi doğruyla gösterdiğim tarafını inceleyelim. Bu parçayı incelerseniz şöyle bir yapı olduğunu görürsünüz. 3x eksi 6'nın 4x artı 2'den küçük olduğunu görürsünüz. Burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsanız bakın artı 2'yi buraya alalım. 3x buraya alalım. X'in eksi 8'den büyük olduğunu görürsünüz. Bunu bir kenarda bırakalım. Eşitsizliğin bir de bakın farklı renk kalemle gösteriyorum. Turuncu renk kalemle gösterdiğim kısmını inceleme altına alalım. Sanki ikili eşitsizlik çözüyormuş gibi davranalım. Yani sanki 4x artı 2 küçüktür 2x artı 10'muş gibi davranalım. Burada bu eşitsizliği çözdüğünüz zaman, yani bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa dediğiniz zaman x'in 4'ten küçük olduğunu bulursunuz. Şimdi yapacağınız işlem ilk başta kahverengi çizgiyle gösterdiğim yeri ve şimdi az önce yaptığımız turuncu kalemle çözdüğümüz çözümü ara kesitini almak. Yani aslında bu iki çözümün mantıkta öğrenmiştiniz. V bağlacıyla bağlanması neticesi siz şuraya yazıyorum. X'in değer aralığını ara kesit bölgesini değerlendirerek bulmuş oluyorsunuz. Yani eksi 8 ile 4 aralığında olduğunu x değerimin şöyle yapalım, tespit etmiş oluyorsunuz. Bu aralıktaki sayılar hangileridir? Eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3'tür. Gördüğünüz gibi tam sayı değerlerini tek tek yazabilirsiniz. Topluca da eksi 8'den 4'e, tabii eksi 8 dahil, 4 dahil değil. Burada kaç tane tam sayı olduğunu 12 tane görüyorsunuz. 4 ile 8'i toplayarak da, çünkü eksi 8'den bahsediyoruz. Yani sayı doğrusunun sol tarafından da 8 adet sayı var. Sağ tarafından da 0 da dahil tabii bu işe 4 tane sayı var. 12 adet tam sayı olduğunu bulup soruyu cevaplayabilirsiniz. Önümüzdeki alıştırmalarla alıştırma çözümleriyle devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Bol bol konu tekrarı ve soru çözümü yaparsanız konuyu daha iyi kavrayacaksınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın hepinize.